Hacı Kemal ağabey ile tanışmamız, Hocaefendi ile tanıştığımız tarihe rastlıyor.
Yani?
1966 yılının Eylül veya Ağustos ayı. Alaattin Kıdak adını taşıyan bir hemşehrimiz var. Rahmetle anıyorum. Çok değerli bir insandı. O da Hoca Efendi'nin birinci grubu içerisinde değer alan bir insan. Bir gün
Siz o zaman bunu bilmiyorsunuz ama değil mi? Şimdi geriden bakınca söylüyorsunuz.
ben bilmiyorum, hayır. Ben Hoca Efendi'yi bilmiyorum. Adını da zaten Hoca Efendi'nin de adı o tarihlerde öyle çok duyulan bir ad değildi. Ama Alaattin Kıdak zaman zaman bir yerlere giderdi. Biz memleketimizde hemşerimiz olduğu için ticaretle meşguldü. Mum imal ederdi. Ekonomik durumu itibariyle mütevazi bir insandı. Tabii Alsancak Ortaokulu Müdürlüğü'ne geldik. Uşak Karahallı Ortaokul Müdürlüğü'nden benim feleğim şaştı. 200 mevcutlu bir okuldan geldik. Bu da 2000 mevcutlu bir okul. Orada 5 öğretmen vardı. Burada 70 öğretmen var.
Hala belki İzmir'in en iyi okullarından birisidir Alsancak Ortaokulu şu anda bile.
Yeni açılan bir okulmuş, bilmiyorum. Ve Alsancak Ortaokul Müdürlüğü'ne tayin olduğumu öğrendikten sonra orada yeğenim Raşit'e telgraf çektim. O tarihlerde de çekilen telgraflar iki türlüydü. Bir, ELT diye 105 kuruşluk bir telgraf vardı. Yani siz telgrafınızın başına ELT yazdınız mı 25 kelime kullanabilirsiniz. Halbuki normal telgrafta 25 kelime kullanırsanız en az 5-6 lira telgraf parası vereceksiniz. Onun için herkes başa ELT yazardı. Hala ELT'nin ne anlama geldiğini bilmiyorum ben şahsen. Öyle ELT bir telgraf çektim Raşid'e, yeğenime. Oğlum Raşid git bak dedim, bu Alsancak Ortaokulu nerede dedim. O sonra bana cevap verdi ELT ile. Dayı dedi, bu Namık Kemal Lisesi'nin orta kısmı dedi. Namık Kemal Lisesi'nin bahçesinde yeni açılan bir okul. Sen de oranın ilk müdürüsün dedi. Geldik oraya, ilk müdür olduk. Tabii yeni kayıt, öğretmenlere program yapma. O tarihlerde de en zor iş program yapmaydı. Yani bir okul müdürünün değeri programla anlaşılırdı. Nedir o program? Öğretmenlerin her gün kaç saat derse girecek? Tabii geldiğimiz kasabada 5 öğretmen var. 30 saat derse giriyor. Onun için herkes full doldurduğum iş bitiyor. Geldik.
Kolaydı yani kasabada Uşak Karahallı'dayken böyle olma.
Çok kolay. Çok kararlı. Ama buraya geldim. Bir dosya verdiler önüme. Ne bu dedim. Bu dediler öğretmenlerin istekleri.
Çünkü benim yaşım 29, bana en yakın öğretmenin yaşı 50. Böyle bir yaşlı öğretmen grubu. İlk öğretmenler toplantısını hatırlıyorum. Böyle idealistiz, kendimize göre güzel şeyler yapmak için geldik falan. Böyle konuşuyorum. 2,5 saat devam eden bir toplantıydı bu.
Maşallah.
Toplantı bitti. Öğretmenlere soru sorulur ondan sonra en son. Arkadaşlar bir dileğiniz, isteğiniz var mı diye. O fasla geldim. Dileğiniz var mı arkadaşlar dedim. İki parmak kalktı. Bir tanesi yaşlı bir adam. Matematik öğretmeni Sıtkı Bey. Rahmetle anıyorum. O ayağa kalktı. Çok inceden bir sesle müdür bey dedi, oğlum dedi. Ben şeker ve kalp hastasıyım dedi. Ne merdiven çıkabilirim, ne merdiven inebilirim dedi. Bana dedi alt katta merdivensiz bir sınıfta ders vereceksin dedi.
İyi.
Benim kafama dank etti. Allah Allah. Ben neler anlattım biraz evvel. Gördüğüm öğretmen tipi ne? İkinci öğretmen biraz daha böyle canlı, diri bir hanımefendiydi. Rahmetle anıyorum. Perihan Öztüm diye bir abla, öğretmen. O ayağa kalktı, bana doğru gülerek, müdür bey dedi, oğlum dedi, ben seni çok sevdim dedi. Gel bir öpeyim dedi. Şimdi ayaklarımı ben tekrar baktım, herhalde hava üzere seyretmişim diye. Ben neler söyledim, benden istekte bulunan iki öğretmen, birisi gel bir öpeyim diyor. Bir tanesi bana en altta ders ver diyor. Ve ayağa kalktı, bana doğru geliyor.
Öpmek için.
Öpmek için. Şimdi ben de müdürüm yani. Gidip ona öptürmek için ayağa kalkmayı doğru bulmadım ama bir taraftan da utandım. Dedim madem yürüyor ben de yürüyeyim dedim. O yürüdü, <laughs> ben yürüdüm. Yarı yolda karşılaştık.
Yeter ki gel bana senede bir gün gibi.
Yarı yolda karşılaştık. Beni iki yanımdan öptü. Eliyle arkama okşadı. Aferin, aferin, hadi bakalım dedi. Böyle çocuk okşar gibi. Öyle başladık işe. Program, öğretmen de işte falan. Bu arada Alaaddin Bey çıktı geldi bir gün bana. Alaaddin Bey'in bana gelmesi için en az bir dolmuşa binmesi lazım. Alaaddin Bey'in günlük kazancından bir dolmuşla buraya okula gelmesi, bir dolmuşla işine gitmesi için Kahramanlar Camisi'nin karşısında küçük bir dükkanı var. Mum imal ediyor. Mum imalatında tek başına çalışan bir insan. Ama bana geldi. Aysal dedi, yeni bir hoca efendi gelmiş İzmir'e dedi.
Yıl kaç şimdi?
1966.
Evet.
Ben de onunla seni tanıştırmak istiyorum dedi. Ben tabii o hareket içerisinde zaten dinle olan irtibatımız da Allah affetsin o günün ölçüler içerisinde işte cuma namazına gidiyoruz. Sabah namazlarını kılıyorum.
Orucumu tutuyorum. Bu kadar. Fazla bir şeyimiz yok. Ben hemen ilk reaksiyon olarak ne hocası kardeşim dedim. Hacı Hoca devrimi, işimiz var, gücümüz var dedim. Biraz da böyle gülerek. O, ben tekrar gelirim dedi, bıraktı gitti. Ben artık mühimsemedim o olayı. Böyle bir talepte bulundu, gitti diye. 2 gün sonra baktım, Alaaddin Gıdak gene gelmiş. Kapıyı açtı, kapının yanında duruyor öyle. Baktım Alaaddin Gıdak. Ama bir şey demedi yine. Alaaddin Bey hayrola dedim. Ben dedi işte falan dedi yine böyle. Alaaddin Bey görüyorsun durumu dedim. Okulu yeni açıyoruz. Öğrenci kayıtları var, öğretmen programları var. Sen daha sonra dedim gel dedim. Bu hafta bir geçsin, gelecek hafta bakarız dedim. Gelecek hafta sonunda yine geldi. Bu ay geçsin, öbür ay gel, öbür ay yine geldi. Artık 7, 8, 9, 10 oldu herhalde gelişi. Tabii kendime göre değerlendiriyorum. Ben onun yerinde olsam ne yapardım? İkinci veya üçüncüde gelmezsen gelmezsin derdim.
Hatta küserdiniz.
Allah ondan ebediyen razı olsun. Eğer onu demiş olsaydım ben şu anda nerelerde olacağımı tahmin ediyorum. Çünkü arkadaşlarımızın büyük bir kısmının nerelerde olduğunu görüyorum maalesef. Peki nedir dedim. Şey anlattı ondan sonra. Bu dedi şöyle bir hoca efendidir. Falan camide imamlık yapıyor. Gidelim dedim. Fakat bak yarım saat için gidelim dedim. Yarım saati bir dakika geçirirsem bir daha seninle bir yere gitmem dedim. Böyle de bir nezaketsizliğim olduğunu Allah affetsin. O yarım saat çoksa dedi, 20 dakika olsun dedi. Yani kafayı takmış bir defa beni mutlaka götürecek. Peki dedim gidelim dedim. Ondan sonra birlikte çıktık yola. İlk defa İzmir'de Güzelyalı'da bir yurdun veya bir apartmanın zemin katında. Tam şu anda net hatırlayamıyorum onu. Hoca Efendi ile karşılaştık ilk defa. Ben de tabii dikkatle bakıyorum. O anda Hoca Efendi içeride değildi. Yalnız içeride iki tane çıkarılmış çorap vardı yerde. Hoca Efendi dışarıdan geldi. Bizi gördü. Hoş geldiniz dedi. Sonra çorabı gördü. Estağfurullah dedi. Aldı çorabı. Yanımızda giymedi. Dışarı çıktı, çorabını dışarıda giydi, içeri geldi. Beni çok etkiledi bu. Yani yanımızda çorap giymeyen bir din adamı. Halbuki bize cami imamı, din adamı, zaten çocukluğumuzda gördüğümüz cami imamı, din adamı itibariyle hiçbir iş yapmayan, eğitim öğretimi çok ciddi sıkıntılı, fiziki yapısı öyle, kılık kıyafeti öyle bir din adamı imajı. Böylesine sizin yanınızda çorap giymeme nezaketini gösteren bir din adamı. İki kişi daha vardı içeride. Bunlardan birisi sonra öğrendim onun kim olduğunu.
Hoca Efendi'nin yanında o dönemde iki kişi daha var.
Hoca Efendi'nin yanında iki kişi daha vardı içeride. Sonra öğrendim onun kim olduğunu. Bir tanesi Hacı Kemal Erimez ağabeydi. Rahmetle anıyorum.
İkincisi Yusuf Pekmezci'ydi. Allah sağlık sıhhat versin ona da. Şu anda İzmir'de bu hareketin ilklerinden sağ olan tek 2-3 kişiden bir tanesidir o da. Onlar da içeridelerdi. Biz konuşmaya başladık. İşte nereden geldik, ne yaptık, ne ettik, umumi şeylerden konuşuyoruz. Ben birkaç soru sordum bu arada. Ondan sonra Alaaddin Kıdak 20 dakika sonra Hoca Efendi'nin arkasına geçti bir şeyle. Bana işaret etti. Bak 10 dakika kaldı dedi.
Yani koltuğun arkasından işaret ediyor. Bitti sana.
İşaret ediyor. Evet, 10 dakika kaldı dedi. Konuşmaya devam ediyoruz biz gene. Sonra 8 kaldı, 7 kaldı, 5 kaldı, 3 kaldı. Tamam dedi. Ben Hoca Efendi'ye göstermeden devam dedim.